Tane dinozor var ama bu kadar değil. Çok bu olması lazım.
Şu yavru dinozorları yemem lazım.
Hayır ama bu boynuzlu.
Kaçmasın. O zaman şuradaki civcivlerden yiyeyim bari. Şunun kapağını açayım, şuradaki civcivi yiyeyim. Yoksa seni yiyeceğim. Bak seni kafana koyacağım, seni yiyeceğim yoksa.
Gel de ye bakalım bizi. Anne. Baba. Hayır, dinozorların annesi babası. Bak, bak dede çitoyu oynatsana, oynatsana, telefonu bırak.
Hı. Tamam, telefonu bırakayım şimdi.